Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bugün gündemimizde ING Basketbol Süper Ligi'nde oynanacak 3 karşılaşma, İspanya Liga Endesa'dan Zaragoza Valencia maçı ve 3 de futbol karşılaşması yer alacak. Sizlerden ricam bana destek olabilmek adına kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra atlamadan, zıplamadan arkanıza yaslanıp keyifle izlemeniz yönünde. Dudağımda hafif bir yara çıkmış, bu yüzden konuşurken biraz zorlanıyorum. Sürçülisan edersem şimdiden affola. İlk karşılaşmamızla başlayalım. Pınar Karşıyaka Bahçeşehir Koleji karşılaşması. Türkiye saatiyle 13.00'da başlayacak bu mücadele. ING Basketbol Süper Ligi'nde Pınar Karşıyaka çıktığı ilk hafta karşılaşmasında Aliağa Petkim Spor karşısında 59-92'lik net bir galibiyet aldı. İzmir derbisi şeklinde nitelendirebileceğimiz bu karşılaşmada Karşıyaka hem iyi savunma yaptı hem de iyi bir şekilde hücum etti. Sezona iyi girdiğinin sinyallerini verdi. Diğer tarafta Bahçeşehir Koleji Beşiktaş iCrypex karşısında daha da farklı kazanabileceği bir karşılaşmada 86-77'lik skorla galibiyete uzandı. Bu karşılaşmada Bahçeşehir Koleji adına Ben Bentil'in 21 sayı 7 rebound 4 asistlik performansı dikkatlerden kaçmadı. Ekranlarda Zafer Aktaş yazıyor ancak Bahçeşehir Koleji'nin baş antrenörü Erhan Ernak şu anda. Darüşşafaka'nın baş antrenörü Selçuk Ernak'ın kardeşi Erhan Ernak ve çok beğendiğim bir basketbol insanı, pozitif bir basketbol oynatıyor. Jamar Smith, Euro Cup'ın en önemli şütörlerinden, hatta şöyle belirteyim, Euro Cup tarihinin en önemli şütörlerinden birisi Jamar Smith. Bu sezon Bahçeşehir Koleji forması altında mücadele edeceğini söyleyelim. Onu izlemek ayrı bir keyif olacak gerçekten. Jamal Jones, Langston Hall gibi önemli yabancı oyuncuların dışında yerli rotasyonunda da Berkay Candan, Kartal Özmızrak gibi isimler var Bahçeşehir Koleji'nde. Ben bu karşılaşmada Bahçeşehir Koleji'nin Pınar Karşıyaka deplasmanında kolay kolay pes etmeyeceğini düşünüyorum. Açılacak olan en yüksek handikaptan maç sonucu 2 önerim mevcut. 7.5 açılabilir, 9.5 açılabilir, en yüksek handikap diye not düşelim buraya. Beşiktaş iCrypex Anadolu Efes karşılaşması Türkiye saatiyle 15.30'da başlayacak bu mücadele. Beşiktaş iCrypex ilk hafta karşılaşmasında Bahçeşehir Koleji karşısında gerçekten zor anlar yaşadı. Son periyotta aslında bir geri dönüş kıvılcımları da gösterdiler ama maç geneline baktığımızda oyunun kontrolü Bahçeşehir Koleji'ndeydi ve daha da farklı bitebilecek bir karşılaşmaydı. Beşiktaş'ta o geçtiğimiz sezonki yapılanmanın ardından bu sezon çok büyük değişiklikler olmadı diyebiliriz takımda.
Alperen Şengün ve Şehmuz Hazer gibi önemli yıldızlar tabii ki ayrıldı. Bunlar büyük değişiklikler ancak yerine alınan önemli transferler yok. Burada bunu kastetmiştim. Takım bu sezon geçtiğimiz sezona nazaran güç kaybetti diyebiliriz Beşiktaş adına. Anadolu Efes cephesinden bakacak olursak Anadolu Efes sezona kötü bir giriş yaptı. Merkez Efendi karşısında beklenmedik bir şekilde maçı zora soktular. Uzatmalarda 94-93 kazandılar son nefeste. Real Madrid karşısında ise 82-69'luk mağlubiyetle sahadan ayrıldılar. Maçın ardından Ergin Ataman yaptığı açıklamada 30-40 sayı farkla da yenilebilirdik dedi. Takımın kötü oynadığına burada değindi. Anadolu Efes adına Real Madrid karşısında direnen tek isim ise Shane Larkin'di. Yıldız oyuncu bu karşılaşmada 21 sayı, 4 rebound, 6 asistle takımının en önemli skoreri olmuştu. Yeni transfer Filip Petrusev ise 17 sayı 2 reboundla oynadı. Aslında benim adıma soru işaretlerini fazlasıyla barındıran bir oyuncu şu an için Filip Petrusev, ama Real Madrid karşısında takımın iyilerinden birisiydi. Kötünün iyisi diyebiliriz onun için. Vasilije Micic ise geçtiğimiz sezonki performansının altında bir başlangıç yaptı bu karşılaşmada Euroleague'e. Ben Anadolu Efes'in Beşiktaş karşısında maça iyi başlayacağını düşünüyorum. Bu tarz maçlar bir reaksiyon karşılaşması olabilir büyük takımlar için. Anadolu Efes maça hızlı başlayacaktır ve ilk çeyreği önde kapatacaktır diye düşünüyorum. İlk çeyrek Anadolu Efes önde kapatır. Galatasaray Nef, Darüşşafaka Tekfen karşılaşması Türkiye saatiyle 20.15'te başlayacak bu mücadele. Galatasaray Nef, ING Basketbol Süper Ligi'nde Büyükçekmece karşısında 87-95'lik galibiyetle sezona başladı. Bu karşılaşmada Büyükçekmece'de Jordan Crawford'un performansı gerçekten takdire şayandı ama yetmedi. Kazanan Melo Trimble oldu ve Galatasaray Nef oldu. Geçtiğimiz sezon hayal kırıklıklarıyla geçen bir yılın ardından Galatasaray'da bu sezon hedefler daha yüksek diyebiliriz. En azından ligde yarı final hedefleri olduklarını söylemek mümkün ve Şampiyonlar Ligi'nde de daha başarılı bir sezon geçireceklerini ben umuyorum, bekliyorum. Takımın gerçekten şimdilik en azından sahaya yansıttığı itibariyle iyi bir kimya yakalamış görüntüsü mevcut. Darüşşafaka Tekfen cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya Fenerbahçe Beko karşısında sahadan 65-75'lik bir mağlubiyetle ayrıldı Darüşşafaka Tekfen. Takımın en önemli oyuncusu bu sezon için Isaiah Pineiro olacak gibi görünüyor. Porto Rikolu oyuncu kırılma anlarında takımını sırtlayabilecek potansiyelde bir oyuncu. Ama Fenerbahçe Beko karşısında bu performansı sahaya yansıtamadı. Beklenenlerin altında kaldı Isaiah Pineiro.
Trey Caupain ve Nathan Botti gibi önemli oyuncular da skor opsiyonları da Darüşşafaka'da bulunuyor. Doğuş Özdemiroğlu Fenerbahçe Beko karşısında erken beşleyip oyunu terk etmek zorunda kalmıştı. Bu karşılaşmada tabii ki Doğuş Özdemiroğlu da yerli rotasyonunda en azından takımın önemli isimlerinden birisi. Gabe Olaseni'ye değinmek lazım. Darüşşafaka deyince aklımıza gelen önemli oyunculardan bir diğeri de Gabe Olaseni. Ülkemizde dinamikleri bilen, ligimizin dinamiklerini bilen oyunculardan birisidir Gabriel Olaseni. Ancak Fenerbahçe karşısında çokça rebound almasına rağmen bitiricilik konusunda sorun yaşadı. O bilek hassasiyetinde hala eksikleri olduğunu söyleyebiliriz. Ama rebound konusunda oyunu domine edebilecek oyunculardan birisi olarak görünüyor. Ben bu karşılaşmada Galatasaray'a bağlı olarak savunmaların ikinci planda kalmasını bekliyorum. Açılacak olan en düşük baremden üst tercihine yönelebiliriz. ING Basketbol Süper Ligi'ndeki karşılaşmalarla ilgili görüşlerimi hızlıca tekrar edeyim. Pınar Karşıyaka Bahçeşehir Koleji karşılaşmasında Bahçeşehir Koleji tarafındayım ben. Açılacak olan en yüksek handikaptan Bahçeşehir Koleji. Beşiktaş iCrypex Anadolu Efes karşılaşmasında Anadolu Efes tarafındayım. Euroleague ekibinin maça hızlı başlayacağını, Real Madrid karşılaşmasının reaksiyonunu göstereceğini düşünüyorum. İlk çeyreği kazanacakları görüşündeyim. Galatasaray Nef Darüşşafaka Tekfen maçında ise Galatasaray Nef'in savunmayı sevmeyen yapısı itibariyle maçın bu şekilde ilerleyeceğini düşünüyorum. Açılacak olan en düşük baremden üst önerim mevcuttu. İspanya Basketbol Ligi'nden Liga Endesa'dan Zaragoza Valencia karşılaşmasına geçiyoruz. Türkiye saatiyle 21.45'te başlayacak bu mücadele. Zaragoza'da Omar Cook takımın en önemli ismiydi ancak o sakatlanınca yerine Kenan Sipahi transfer edildi. Zaragoza Burgos karşısında 54-75 sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Bu karşılaşmada milli oyuncumuz Kenan Sipahi'nin de etkisiz bir performansı vardı. Stanley Okoye ve Dino Radoncic bu takımın en önemli isimleri. Şüphesiz Adam Waczynski ile birlikte. Ancak oyun kurucusu rotasyonunda bir sorun yaşanınca doğal olarak takımın da üretkenliği düşüyor. Diğer tarafta Valencia cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya. Euroleague'den takım Euro Cup'a geçince bu sezon, yani Euroleague bileti alamayınca diyelim daha doğru bir tabirle, kadroda pek çok oyuncu ayrıldı. Murcia karşısında beklenmedik bir mağlubiyet aldı Valencia. 86-91 kaybetmişlerdi. Valencia'da bu sezonda yine takımın en önemli ismi Bojan Dubljevic olacak. Karadağlı pivot hem pick and roll oyunlarında iyi devrilmesi hem de pick and pop oyunlarında dışarı açılıp şut isabetini bulabilmesiyle Avrupa'daki pozisyonunda sayılı oyunculardan birisi. Yıllardır Valencia forması giyiyor ve takımın emektar kaptanı. Yine bu sezonda önemli isimlerden birisi olacak.
Victor Claver yeni transfer. Martin Hermansson yine önemli bir oyuncu, önemli bir şutör. Valencia'nın kadrosu her ne kadar güç kaybetmiş dahi olsa tempolu oyunu kaldırabilecek iyi bir ekip. Ben bu karşılaşmada Valencia'nın Zaragoza karşısında galibiyete uzanan taraf olacağı düşüncesindeyim. Özellikle kısa rotasyonunda ciddi bir üstünlükleri mevcut Zaragoza'ya karşı. Şimdi futbol karşılaşmalarımıza geçelim. Kısa kısa maçlarla ilgili görüşlerimi size belirteyim. Beşiktaş Sivasspor karşılaşması Türkiye saatiyle 19.00'da başlayacak bu mücadele. Beşiktaş'ta sakatların durumu malum. Ajax karşısında da yine takım birçok eksikle sahaya çıkmıştı. Tıpkı bir önceki karşılaşma İzmir deplasmanında Altay karşısında olduğu gibi. Sivasspor son haftalarda yavaş yavaş ritmini bulmaya başladı. Önce Yeni Malatya'yı 1-0, ardından Karagümrük'ü 4-0'la geçtiler ki Karagümrük ligin güçlü takımlarından birisi bana kalırsa. Ancak bu karşılaşma özelinde taraftan uzak durmayı ben öneriyorum. Şöyle bir alternatif önerim olacak. Sivasspor bakın Karagümrük karşısında 6 korner kullanmıştı yanılmıyorsam. Evet, 6 korner kullandılar. Yeni Malatya karşısında da yine pek çok sayıda korner kullanmışlardı. Yine yanılmıyorsam 6 korner olması gerek. Kontrolleri bakalım. Yine 6 korner kullanmışlardı Yeni Malatya karşısında. Bu Sivas'ın kanat akınlarına ne kadar önem verdiğinin de bir göstergesi aslında. Beşiktaş her ne kadar eksiklerle çıksa dahi evinde oynadığı bir karşılaşmada her zaman için Türkiye Ligi'nde doğal favori konumundadır. Bir Fenerbahçeli olarak bunu söyleyebilirim. Büyük takımlar evlerinde oynadıkları karşılaşmalarda Süper Lig'de doğal favorilerdir. Bunda kimseyi gücendirecek bir nokta yok bence. Bu karşılaşmada Sivasspor'un yine kanat akınlarına önem vereceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ın da geri kalmayacağını, yine baskı kurmaya çalışacağını düşünüyorum. Toplamda 9 kornerin çıkacağı bir mücadele olacağı görüşündeyim. Manchester United Everton karşılaşması Türkiye saatiyle 14.30'da başlayacak bu mücadele. Premier Lig'de geçtiğimiz hafta Manchester United Aston Villa karşısında 1-0'lık mağlubiyetle sahadan ayrıldı ki maçın sonlarında Bruno Fernandes'in kullandığı çok kötü bir penaltı var. Daha doğru bir tabirle Bruno Fernandes diyelim. Bu şekilde telaffuz ediliyormuş aslında. Çok kötü bir penaltıyla takımını bir puandan etti diyebiliriz Portekizli oyuncu için. Ardından Villarreal karşısında 90+5'te bu karşılaşmada çok kötü oynayan Cristiano Ronaldo bir süperstar olduğunu gösterdi ve takımına 3 puanı getirdi. Şampiyonlar Ligi'nde gerçekten 3 puan almak hele hele ilk maçı kaybetmişken onlar adına çok önemliydi. Bu karşılaşmada ben Manchester United'ın daha iyi bir şekilde, daha motive bir şekilde karşılaşmaya başlayacağını düşünüyorum. İlk yarıyı önde kapatacakları görüşündeyim.
Borussia Dortmund Augsburg karşılaşması Türkiye saatiyle 16.30'da başlayacak bu mücadele. Borussia Dortmund Bundesliga'nın en çok gol atan takımlarından birisi. Tabii ki Haaland faktörü bunda çok etkili. Augsburg evet gol yollarında üretkenlik konusunda zorlanıyorlar. Yanılmıyorsam şu ana kadar 2 gol kaydetmişlerdi 6 karşılaşmada. Evet, 2 golleri var ancak ligin en çok gol yiyen takımlarından da birisi konumundalar. Ben bu karşılaşmada Borussia Dortmund'un 3 gol bulabileceğini düşünüyorum. Bu bir sürpriz öneri olarak günün önerileri videomuzda yerini alsın. Borussia Dortmund takım 2.5 üst. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.